Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayye ale's-salah. Hayye ale's-salah.
Elhamdülillah.
Hayye alel-felah. Hayye alel-felah. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah usikum bi takvallahi ve ta'atih. İnna Allaha ma'allezine ettekav vellezine hum muhsinun. E'udhu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyühellezine amenu enfiku mimma razaknakum min qabli en ye'tiye yevmun la bey'un fihi ve la hulle ve la hulletun ve la şefa'ah vel kafirune humuz zalimun. Sadakallahul azim. Kâle Resulullah aleyhissalatu vesselam. Kâle Allahu Teala yebne Adem enfik enfik aleyke Sadaka Resulullah fîmâ kâle ev kemâ kâl. Muhterem kardeşlerim, Cumamız mübarek olsun inşallah. Geçen cuma söylemiştim. İlk 10 günü rahmet, ikinci 10'u mağfiret, üçüncü 10'u cehennem azabından kurtuluş. Rahmet günlerine geçtik, merhamet günlerindeyiz. Allah cümlemize, cümlenize, bütün ölmüşlerimize merhametiyle muamele eylesin inşallah. Sonunda da beratı elimize verdi, kullarından eylesin. Geçen haftaki hutbemizin konusu neydi? Yetimler idi. Bugün hutbemizin konusu bir nevi onun devamı şeklinde olacak. Nedir? İnfak ve sadaka. Okumuş olduğum ayeti kerimede Cenab-ı Hak şöyle buyurur. Ey iman edenler! Para, pul, şefaat gibi hiçbir şeyin geçerli olmayacağı o kıyamet ve hesap günü gelip çatmadan önce bu dünyada sizlere lütfettiğimiz rızıktan, mülkten, paradan, puldan Allah yolunda harcayın. Mallarını Allah yolunda harcamayan, nimete nankörlük edenler günahkarların ta kendisidir. Okudum hadis söylüyorum. Resulullah Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurur. Kutsi hadiste Allahu Teala Yebnü Adem enfik. Ey Adem oğlu infak et. Enfik aleyke. İnfak et ki sana da ikram edilsin, infak edilsin. Değerli kardeşlerim, şunu kendimize şiar edinelim. Bazen çok yanlış düşüncelerimiz var. İnsan Allah'ın kullarına karşı görevini yerine getirmiyorsa Allah'a karşı görevini yapmıyor demektir. Namaz kılıyoruz, oruç tutuyoruz, haccımız var, hepimiz var. Biz sadece Allah'a karşı görevi bununla sınırlandırmış gibiyiz. Değil. Allah'a karşı, kullarına karşı görevini yerine getirmeyen Allah'a karşı görevini yapmamış demektir. Bakın size bir istatistik söyleyeyim. Haccın farz olmasına 9 yıl, namazın farz olmasına 5 yıl, orucun farz olmasına 15-16 yıl, tesettürün farz olmasına 16 yıl, içkinin haram olmasına 14 yıl varken Allah yetimleri, öksüzleri, garipleri, gurabaları infak emretmiştir. Daha onlar farz olmadan önce Allah toplumda aç kimse kalmasın, açıkta kimse kalmasın demiştir. İmandan önce bile bu gelmiş. Açın Beled suresinin 2. sayfasını bakın evinizde. Elem nec'allehu ayneyn ve lisanen ve şefeteyn diye o ayetleri sonuna kadar okuyun. Anlatmaya vaktim yok. Hani ne demiştir Fatih Sultan Mehmet?
Allah'ın ahirette soracağı soruyu kullara sormayın. Namaz kıldın mı? Orucu tuttun mu? Teravih kıldın mı? Bunlar Allah soracak diyor ahirette. Sen niye soruyorsun ki? Senin soracağın soru ne? Aç mısın? Susuz musun? Karnın mı ağrıyor? Sırtın mı ağrıyor? Hasta mısın? Hastanede derdin mi var? Problemin mi var? Sıkıntın mı var? Sen onları sor. Geçen haftaki hutbemde neydi? Yetimlerdi. Yurt dışında Almanya'nın Ratingen semti vardır. İçinde bilenler bilir. Ben çok kaldım orada. Bildiğim iki tane öksüz vardı. Birisinin babası, birisi anası yok. Onlara söyledim, telefon açtım. Bir yardımda bulunur musun dedim gençlere. Allah razı olsun hepinizden, onlardan da hepinizden razı olsun. Tuttular 10 bin liraya yakın para gönderdiler. Onlara dağıttık. Onlara teşekkür ediyoruz o gençlere. Allah razı olsun. Kazançtan Rabbim birine bin katsın hepsini. Sizin de aynı şekilde. Bunu niye anlattım? Evinde, etrafında, köşede bir yetimin olsun. Bir fakir fukaran olsun. Elinin altında olsun. Onunla cennete giresin. İnfak neye denir? İnfak. Malını Allah yolunda harcamaya infak denir. Kur'an'da üç şey için fi sebilillah geçer. Üç yerde. Fi sebilillah, üç kişi Allah yolundadır denilir. Üç kişi. Kim onlar? Birisi cihat eden, savaşa giden, öbürü hicret eden, bir diğeri infak eden. Malını Allah yolunda harcayan cihat etmiş gibidir diyor. İnfak ile münafık, infak, münafık aynı kökten gelir. Münafıklık hastalığının şifası için, yani münafıklıktan kurtulmak için infak şart. Resulullah zamanında infak etmeyenler kimdi? Sadece ve sadece münafıklardı. Onun için mümini kafirden ayıran iman, münafığı müminden ayıran da infaktır. Hani anlatmışımdır, bir kez de anlatayım, yeri geldi. Adamın biri Kabe'nin örtüsüne sarılmış, hıçkıra hıçkıra ağlıyor. Ey şu beytin sahibi olan Allah'ım, günahım affeyle, ya sümük birbirine karışmış. Resulullah tutmuş kolundan, çekmiş bir köşeye. Seni bu kadar ağlatan günah nedir? Söyle bakayım bana. Ya Resulullah sana söyleyemem, utanır.
Allah Allah. Çok mu büyük günah işledim? Evet, utanırım. Aklınıza ne geldi tahmin ediyorum. O değil. Aklınıza gelen değil. Resulullah diyor ki, işlediğin günah çok mu büyük? Çok büyük. Sana söyleyemem diyor. Dağlardan büyük müdür? Büyük ya Resulullah. Vay senin haline diyor. Denizden büyük müdür? Büyüktür. Arş-ı âlâdan büyük müdür? Büyüktür. Allah rahmetinden büyük müdür? Haşa. Ondan büyük bir şey olmaz. O zaman söyle bakayım bu günah neymiş diyor. Merak ettim diyor. Ya Resulallah, kulların benden bir şey isteyince, Allah'ın kulları benden bir şey isteyince ya Resulallah, veremiyorum diyor ya. Vücudumu ateş sarıyor diyor. Adam cimri cimri, onu demek istiyor. Veremiyorum diyor. Cevap Resulullah. Vallahi sen benden uzak git, senin ateşin beni de yakar der. Bunu söyleyince para toplayacağız, aklınıza bulunsun bu ayrıca. İnfak etmek cebindeki paranın oranı ile orantılı değil. Az cebimde param azdı hocam veremedim. Değil. Çoktu veremedim değil. Ya imanla ilgili, imanla ilgili. İman varsa veriliyor işte ya. Yoksa verilmiyor. Ne diyor ayette? اَلَّذ۪ينَ يُنْفِقُونَ فِي السَّرَّاءِ وَالضَّرَّاءِ. O müminler darlıkta da verirler, bollukta da verirler. Yokken de verir, varken de verir. Yokken neyi versin? Evindekini paylaşsın. Bir dilim ekmeği yok mu? Sadaka verince de iyisinden verilmeli. Eline cebine bak bak para çıktı, şangır şangır öttü para, onu vereyim. Değil, biz onu yapıyoruz. Öyle değil. Len tenâlül birre hattâ tunfiku mimmâ tuhibbûn. Sevdiğin şeylerden vermediği müddetçe Allah katında iyilik yapmış olmazsınız. Nasıl olsa o mal yarın veresecilere kalacak. Arkadakilere kalacak. Onlar da paylaşırken kavga edecek. Çoğunun böyle olduğu gibi. Kavga edecek. Hani anlatmışımdır, yine anlatayım. Adam ölmüş, 3 tane oğlu var. 3 oğlu malı bölüşüyor, kavga etmişler. Biri babasına mektup yazıyor ahirete. Sevgili babacığım, mal bıraktın, mülk bıraktın, üşüştük, kavga ile niza ile dövüştük. 3-5 dönüm tarlayı da bölüştük, mezarında rahat rahat yat baba. Evlatlarım etsin diye rahat, yemedin, içmedin, geçindin kıt kanaat, evladından sana olsun nasihat, ahirette malın varsa